Bu bölümde Kuzey Ege'den herkese selam olsun. Mart ayı bahar çiçekleriyle güneş yeniden kendini gösterdiğinde yollara düşmek ama şehirden de çok da uzaklaşamayanlar için harika önerilerim var. Bu kez rotamız Edremit, Ayvacık, Assos ve çevresindeki köyler. Cuma gününden izin alıp kaçarım diyenler için planlarına yol gösterecek, hayatın yavaş aktığı hafta sonu tatiline özel birkaç öneri sunmak istedim. Hazırsanız başlayalım. İlk durağım Edremit merkezdeki Bahar Lokantası. Buraya gittik çünkü adından çok söz ediliyordu ve notlarımda her zaman yerin en başındaydı bu bölgeye ait. Dedikleri kadar varmış, hatta fazlası varmış. Burası yedi yıllık bir işletme. Evet, Ekrem Bey bizzat bütün masalarla kendisi ilgileniyor. O bölgenin güzel kadınları bütün mutfağın başında, yemeklerin başında hem anlatıyorlar, güler yüzleriyle servis ediyorlar. Genç kızlar da salon tarafında servis ediyor. İnanılmaz güzel Atatürk'ün baş köşede olduğu bir de güzel salonu var. Güzel dizayn edilmiş. İnsanlar on ikiye on kala kapıda kuyruk oluyor. Saat öğlen on ikide servis açılıyor. Daha da ilginci, kızlardan öğrendim. Sabah sekiz ile on arası çorba servisleri var. Burası her şeyin, bütün yemeklerin et suyuyla, saatlerce kaynayan et suyuyla yapıldığı, zeytinyağlıların gerçek zeytinyağından yapıldığı, lezzetine doyum olmayan bir dükkan. Çok da şanslıysanız ve kokoreç seviyorsanız biz on üç saat pişmiş ana yemek gibi yanında pilavla tüketilen bir kokoreç yedik, kuru köfte yedik. Güzel minik bir salatası geldi otururken, onu yedik. Tarhana çorbası içtik. Benim için biraz ağırdı ama Atılay bayıla bayıla içti. Üç tane de meze aldık çünkü akşama çok güzel bir sofra kuracağız. O mezelerden birisi borani, birisi zeytinyağlı kızartma, patlıcan yaz kızartması. Çerkez tavuğu, hepsi çok iyi gözüküyor. Onlar için akşam sofra kuracağız. O zaman değerlendiririm. Şimdi sizi yedi yüz yıllık bir helvacıya götürüyorum. Şu paketler yarım kiloluk mu? Ben siparişimi verdim, aldım bile.
Öyle mi? Ne aldın?
Evet, sade tahin helvası. Edremit'e gelmişken yine listemde olan helvacıya uğradım. Tadına bakmadan aldık ama Osmanlı'dan beri aynı tarifle, aynı yoğurma tekniğiyle yapılan bin yedi yüzlü yıllardan beri işletme burada vücut bulmuş. Nesilden nesile gitmiş. onuncu nesilde şu an. Ama onuncu nesil biraz suratsız çıktı. Nereye gidiyoruz? Şimdi sizi bir çiftliğe götürüyorum. Edremit'in köylerinde Hacı Arslan Mahallesi'nden daha içlere gidiyorsunuz. Edremit'in Hacı Arslan Mahallesi, Yandex'e, Google'a yazın. Sizi getirir. İdamera çiftliğine gidiyoruz. Yaçver köyüydü yanlış hatırlamıyorsam. Küçücük bir köy, devasa bir çiftlik. Genç, harika bir çift. Ferit Bey ve Avusturyalı eşi Muhtemelen tahminim hikayelerini onlardan dinledim ve birazdan siz de göreceksiniz ama üniversitede Viyana'da Ziraat Fakültesine gitmişler. Herhalde orada tanıştılar diye düşünüyorum. İkisi de orada okumuş ve sonra Kuzey İtalya'da ve çeşitli yerlerde eğitimini almışlar ve tekrar babadan dededen yadigar olan büyüdüğü köye, topraklara geri dönmüş ve buraların ne kadar verimli, ne kadar geri dönüşümle çabalayarak muhteşem bir şey yarattıklarına şahit olduk. Güzel peynirler aldık. Hayvanları tanıdık, bitkileri tanıdık, ekoloji ve bu dünyaya bu yaştan sonra bir kez daha büyük bir adım attık aslında, değil mi? Yani aslında çocuklarınızı götürebilirsiniz. Burada geziler yapıyorlar, turlar yapıyorlar. Buraları bize gezdirdiği gibi adım adım gezdiriyorlar. Peynir mahzeni, bitkiler, yenilebilir bitkiler. Bunların fidelerinden alabiliyorsunuz eğer müsaitlik varsa. Yani inanılmaz bir deneyim yaşadık. Gözümüz açıldı, gönlümüz açıldı.
Tek şu ikisi erkek, gerisi hepsi dişi. Çok az hayvanımız kaldı şu anda ama hani koşullar bunu gerektiriyor.
Nasıl geri çekiyor kendini arılar?
Aslında biliyor musunuz ne kadar yabaniye yakınsa o kadar e, yani ne, ne kadar az ıslah edildiyse tür olarak o kadar tabii geri kalması onun daha yabani olduğunu gösteriyor. Ne kadar ıslah ederseniz arılardaki gibi hani az soksun, az şey yapsın diye, ama onlar da tabii hastalıklara falan daha
Evet aslında.
Doğru.
dayanıksız oluyor. Fideler yetişiyor.
Vallahi günün şanslısı biziz gerçekten.
Ay harika.
Burada bakın hepsini, e, bu bayağı psikopatça bir iş yani, onu Budi yapıyor. <laughs> Çünkü e, yani Şubat ayında falan başlıyor. Bunlar bakın sıra sıra gördünüz mü? Hepsinin arasında böyle bölmeler var.
Evet, evet, evet.
Sonra buradan e, bunlar şaşırtma deniyor.
Buradan nereye geçiyor?
Buradan viyollere geçiyor. Ama bu böyle bir sirkülasyon. Hani şimdi burada gördüğünüzü bakın mesela şunlar artık ekilecek çağa gelmiş. Şu pakçoylar.
Yani buradan oraya geliyor. O hale gelince de tarlaya.
Buradan, buradan sonra tarlaya. Ama böyle bir sirkülasyon. Bazen burası böyle doluyor, sonra tekrar boşalıyor. Doluyor, boşalıyor. Bu bayağı şey bir iş. Ee, yani böyle konsantre olup meditatif bir şey yani.
Yani siz bunları tüketirken de çevre yerleri mi, yani satışı ve
Muhteşem.
Biz e, bazı çok spesifik şeyleri bahçe danışmanlığı verdiğimiz yerleri bulunmuyor.
kullanması tekrar.
E, çok az var Türkiye'de, işte Zen Garden var, şey var, az yer var böyle satan.
Ha. Evet.
E, biz fide olarak da satıyoruz. Danışmanlık verdiğimiz yerlere ekiyoruz veya tabii kendi bahçemize ekiyoruz. Bakın şurada bir pazı gelmiş mesela kendiliğinden.
Evet.
O tabii orada coşmuş.
Yıkılıyor.
Mesela bakın şu yenilebilir çiçek, şu ballı baba. Bunlar şimdi geliyor kendinden yabani olarak her yerde ballı baba.
Aa.
Bakın. Sonra mesela şu, bakın bu e, kuş otu veya cici bici.
Otun kokusundan anlıyorsun.
Bu mesela salata yapıyoruz bundan veya toplayıp satıyoruz.
Ha.
Bu tahinle çok güzel bir sosu oluyor böyle. Mesela bakın bu zaten beni yeme diyen bir bitki.
Neler var ya.
Bu sütleyen kurt sütü bitkisi.
Ha.
Zaten bakın sütlü. Bu Euphorbia familyasından, yani kurt sütü familyasından.
Hmm.
Bu zaten e, şey yani laksatif bir bitki. Biraz da böyle hafif de irite eder.
Ha.
Yerseniz zaten mesela bunu hayvanlar falan yemez.
Anladım.
Merada bırakır.
Hiçbir
Bu tarladan sofraya değil.
ilaç demiyoruz zaten.
Tarladan. Hmm, kokladım, çok güzel.
Hadi bakar mısın?
Çok bulunmaz olmayan bir şey.
Pembe saplı kereviz.
Pembe saplı kereviz, evet. Pembe saplı. O yaprağını yiyebilirsiniz.
Bunların şöyle hepsine ot.
Onu da çok güzeldir. Kerevizin yaprağı. Bir yaprak kereviz var, bir de kök kereviz var.
Hmm.
Vay, çok enteresan şey, acılı.
Mis gibi ya.
Evet.
Şu en son neydi?
Baksana şunlara. Akşama rakıya ot salatası.
Bakayım. Sebze.
Ben bakalorya tezimi yazmıştım şeyler üzerine, evli e, bunlar üzerine.
Oo.
Aa.
Biliyor musunuz hep bir dönme yönü var şeyin, spiralin. Ve e, böyle beş yüz binde bir filan tersine dönenleri var bunların. Onları koleksiyonerler e, topluyor.
Oo ne enteresan.
Şu hep e, işte sağa dönüşlü olan var. Bakın Arap saçı, Arap saçı rezene.
Allah Allah. Neler var ya.
Çam ağacı gibi Arap saçı rezene.
Ha buraya şey.
O yabani geliyor ya.
Biz de salata yediğimizi falan sanıyoruz. Bir marul bir rokayla nereden geldiği belli.
Veya damar otu. Bu biraz böyle kodein benzeri bir etkisi var bunun. Böyle damarlı bir ot zaten, sinir otu. Bundan öksürük kesici şurup yapılıyor. Veya mesela bir yerde bir yara oldu, bir şey oldu. Hemen onu böyle sürüyorsunuz.
Üstüne.
Veya ısırgan yaktı. Isırganın yaktığı yere hemen sürüyorsunuz. Biraz böyle hafif uyuşturuyor gibi ve ağrınızı geçiriyor.
Acısını alıyor.
Acısını al-, alıyor. Sarımsağı ektik. Sonra bir tur otunu temizledik.
Evet.
Sonra böyle bir katman koyuyoruz. O katman e, şey yapıyor. Yani bu katmanın altında hem daha nemli kalıyor yaz için özellikle. Hem e, evet hem e, güneş yakmıyor hem de biraz yabani otu da bastırıyor.
Bir örtü örtmüş olunuyor aslında.
Çünkü e, otun çıkması için ısı ışık nem lazım. Yani bir ot tohumunun çimlemesi için. Burada ışığını kesiyoruz ya.
Şimdi serada bunu mu zorluyorlar aslında dediğinizin?
Biraz yabani otu yok, serada sera aldatmak için, sera kandırmak için.
Ha.
Serada baharı erken yaşatıyorsunuz.
Hmm.
Burada e, açık arazide böyle, çünkü neticede biz kültür bitkileri yetiştiriyoruz burada, değil mi? Yabani bitkiler çok daha dayanıklı. Tık düşüyor, ot hemen çimleniyor. Onun için biz e, normalde herbisitler kullanılıyor tarımda. Yani ot ilaçları, ot zehirleri kullanılıyor. Spesifik, yani otu öldürüyor. Bizim kültür bitkimizi öldürmüyor gibi. İşte ince yaprak, yuvarlak yapraklıyı öldürüyor.
Ha.
İşte sivri hayatta kalıyor falan gibi ama öz sularına böyle giren bir zehir.
Yani yiyebilecek.
Biz mesela öyle yapmıyoruz veya organik tarım öyle yapmıyor.
Siz kendiniz topluyorsunuz.
Biz hem böyle manuel temizliyoruz eskiden yapıldığı gibi veya işte biraz yani kendi kültür bitkimizi support ediyoruz, destekliyoruz ama onun çıkmaması için, yabani ot tohumunun, yabani ot, yabancı ot olmaması için işte onun ışığını kesiyoruz gibi.
Hmm.
Böyle leylek gagası.
Ay şahaneymiş.
Evet. Bakın böyle. Bundan sonra çiçek açacak içinden, çok güzel. Yavaş yavaş bahar.
Leylek gagası.
Bakın burada çekin. Kale. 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 Mesela buna tırtıl gelmiyor. Normalde biliyorsunuz bütün lahanagillerde bakın bunlar hep tırtıl yeniği.
Evet, buna gelmiyor.
Görürüz de zaten biraz. Mesela buna da az ama biz mesela tırtıllara tabii biz hiçbir şekilde hiçbir e, insektisit kullanmıyoruz. Yani biliyorsunuz işte pestisit deniyor bunlara.
Evet.
Pestisitler işte herbisit, fungisit ve insektisit. Biz ya manuel topluyoruz, eziyoruz içine girip. Şimdi yağmur biraz dökmüş ama normalde bu aralar komple böyle bakın şurada tırtılların kakaları var zaten. Şunlar tırtılın kakası. Yemiş yemiş. Bak şu arkada gördünüz mü? Bunları biz böyle topluyoruz. Böyle eziyoruz.
Temizlik böylemiş.
Böyle manuel e, çözüyoruz işi.
Atılay, şunların güzelliğine bak sen ya.
Şimdi bunlar taze peynirler. Tabii aslında büyük peynirler daha güzel gözüküyor ama bugün onlar hepsi mahzende, onları da gösteririm.
Evet.
Evet, burası bir üretimhane.
Şimdi bizim peynir kazanımız bu. Sütümüz geliyor. Ben sabah sağıma gitmeden altı altı buçuk gibi sütü buraya döküyorum.
Evet.
Sonra start. Sonra ben sağıma gidiyorum.
Her sabah.
Hayvanları sağıyorum. İki sabah. İki sabahta bir.
Ha, iki sabah, iki sabahtadır.
Ondan sonra e, eşim devralıyor. Pastörizasyon, çünkü biz sütü pastörize etmek zorundayız. Kodekse tabi olduğumuz için.
Evet.
Pastörizasyon oluyor. İşte kültürünü koyuyor, mayasını koyuyor falan. Sonra ben sağımdan gelmiş oluyorum. Sonra ben kalıplamaya devam ediyorum. İşte kamember yapıyorsak bu kalıplar. Taze peynir yapıyorsak küçük kalıplar. Sert peynirlerimiz var. O zaman
Hep aynı böyle üç dört çeşit peynir üzerinden gidiyor. Yani aynı şey.
evet, dört çeşit peynir.
Tamam, süper.
Hangisi yani şeyde azsa ona göre artık onu eşim belirliyor.
Ona göre üret.
Ondan sonra aşağı yukarı böyle bir dört beş saat peynir prosesi sürüyor kendi içinde. Bu iki günde bir beş saat böyle. Yani on iki bir gibi biterse peynirin, yani kalıba girdiyse ondan sonra işte tuzlamalar, e, vakumlama, ambalajlama falan gibi onlar oluyor.
Peki biz sizden aldığımızda bu peyniri ne kadar sürede tüketmemiz gerekiyor?
E, hepsi üzerine yazıyor. Mesela bu taze peynir açılmadan on beş gün dayanıyor.
Aslında evet. He, açın.
Açıldıktan sonra bir hafta içinde tüketin diyoruz.
Tamam.
Mesela taze peynir ama bir tane sert peynirimiz var. O zaten her türlü dayanıyor.
O kullanılıyor.
Ona hiçbir şey olmuyor.
Tabii kamember falan deyince de artık Türk peynirlerine en yakın hali ne oluyor? Mesela insanlar artık görüyor o kamemberi falan ama cesaret edemiyor mesela.
Kamember yok tabii.
Ne, nedir onun tadına?
Kamember tabii Fransa'nın Kamember köyünde var.
Evet.
Burada yok ama yani Konya'nın bir küplü peyniri de onun gibi. Muhtemelen, muhtemelen Anadolu'da vardı ona benzer bir peynir.
Peynir devam etmedi soyu.
Fakat işte e, etmedi çünkü adamların da soyunu devam ettirmemişler.
<laughs> Evet.
Onun için peynirin de soyu devam etmemiş. Yani bizi çünkü e, Sivas Divriğe çağırdılar bir peynir çalıştayı için. Ya çok köy gezdik ama e, boşalmış köyler, yani Ermeni köyleri, ama kimse kabul etmiyor. Ama köy boş. E nerede bu insanlar? E bir tane tuzlu peynir var mesela. Tamam da ondan önce bir peynir yapılıyordu. Çünkü şarap bağları vardı.
Mutlaka.
Bağlar terk edilmiş. E bir tane tek bir peynir yapılıyor.
Yazık yani.
Yani Zor tabii yani o e, işin tabii siyasi boyutu var, politik boyutu var.
Üzücü.
Yani öylelikle ürününüz kayboluyor. E, son zamanlarda zaten kırsalda göç edince e, bir de oradan kaybediyorsunuz.
Kaybediyoruz.
Onu yapacak insanlar da gidiyor.
Yani ayakta tutmaya çalıştığımız bir gelenek bile demem artık buna, yani aslında yaşamı öldürüyoruz.
Evet. Bizimkisi çok minimal, çok mikro. Kendi üretimimiz sadece. Bizim maksimum taş çatlasın bir buçuk iki ton zeytinyağımız çıkıyor.
Onu diyecektim, zeytinlerden üretiyor musunuz diye görmüş olduk.
Evet. Onu da böyle güzel kapaklı tanklarda küçük burada e, ambalajlayıp e, şeye göre dolduruyoruz. Yani te- tenekede çok tutmak istemiyoruz. Hani kromdan doldurup güzel kapaklı şeyler kromdan doldurup.
Biz böyle alabiliyor muyuz şimdi?
Tabii var.
Süper.
Dükkanımızda var.
Tamam. Şaraba hiç girmediniz.
Ya yok çünkü e, kültür olarak da e, eğer peynir kültürleriyle çalışıyorsanız mesela et de yapmamak gerekiyor.
<laughs> Bambaşka bir şey. He.
Çünkü işte cross kontaminasyon oluyor. Şarap mayaları farklı, şarap bakterileri farklı. Bu sefer kontrol bakın.
Anladım.
Burası şu anda bizim en şeyimiz bu.
Buraya giremiyoruz.
Güzelliğe bak ya.
Muhteşem.
Tabii bu, bu
Sen gel, ben
Sen geç
işin
çekeyim.
aynen.
evet, bu işin zor kısmı, yani bunu burada bu şeyi sağlamak önemli. Peynirin çatlamaması, işte hem bekçiliğini yapıyorsunuz, burada olgunlaşıyor.
Kaç sene oldu?
Bu işi ben e, yani on seneden beri yapıyoruz ama e, yani buraları mesela hani şimdi biz evet biz bir, bir şey satıp kendi sermayemizden satıp para harcamak istemiyoruz.
Peynir, yani bu mahzenle birlikte peynir ürettiğiniz burada. Aa, hep üstüne koya koya gidiliyor herhalde.
Acı değil, tatlı biber.
Vallahi heh, kaşıkla alayım.
Bu böyle kendinden frambuaz aromalı bir biber.
Tamam.
O e, alt taraftaydı bahçede gezdiğimiz. Hani sıralar, ölmüş sıralar vardı ya şeyler. Oradan. Bakın çok değişik bir tadı, lezzeti var.
Şöyle aldım. Oh.
Şaşırtacak sizi.
Evet, bu kadar dolaşıp bu kadar gözümüzün gönlümüzün dolduğu bu andan bir kahveyle mola vermek istiyoruz. Onun için de Adatepe köyüne yakın bir aile işletmesi yine Mavras Zeytinyağlarının sabuncu yerinin kahvesine uğradık. Burası eski fabrikasını dönüştürmüşler. Biraz yol kenarı ama içerisini keyifle yapmışlar. Bir ateş var. Yazları ve sezonda mutlaka burada güzel zeytinyağlılar olup akşam yemeği de servis ediyorlarmış. Kahvemizi içip kaçıyoruz. Mavras Zeytinyağı ve Sabun Fabrikası'nın kafesine geldik ve bütün eski şeyleri saklamış. Tahminimce buradaki fotoğraflardan ve alıntılardan anladığım kadarıyla da As ailesinin bir markası ve nesilden nesile günümüze kadar gelmiş. Şöyle tatmak, denemek isteyenler, biz tatmıştık, çok da beğenmiştik ama yerine ilk defa geldik. Böyle sabunlar da var.
Çetmihan köyüne beş dakika uzaklıkta. Yani bu serüveni bizimle birlikte yapmak isteyenler çok fazla yol kat etmeden böyle bu yöreye, Kuzey Ege'ye, bu bölgeye ait çok güzel dokunuşlarla oluşan bu kafeyi ziyaret edebilir. Mesela bin dokuz yüz seksen bir yılında Asa ailesi güzel dükkanı nesilden nesile koşturan insanları anmak her zaman her yerde bir Atatürk portresi, resmi, sözü, bununla karşılaşabilirsiniz. Çünkü burası Kuzey Ege ve Türkiye. Kahvemizi içip kaçıyoruz. Nereye? Buradan yirmi yirmi beş dakika uzaklıkta Cemaller Köyü'ne. Biraz Atılay söylendi gerçi buraya geçerken ama ne, bu yol ne, nereye gidiyoruz, ne oluyor? Daha önceki bölümlerde de görmüşsünüzdür belki Bergama'da. Oradaki hikayelere benzeyen bir çiftin hikayesiyle karşınıza geleceğiz. Baya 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 bakir bir köyün içerisinde kurdukları ve her şeyini kendi elleriyle yaptıkları bir pizzacıya gittik. Pizzacının ismi de Pizza Mera. Bu da Gizem ve Erdem'in hayali. Kızları Lal'le birlikte burada bir hayat kurmuşlar. Erdem Bey servis yapıyor. Pizzalar Gizem Hanım'da. beş tane pizzası var sadece. Ve inanır mısınız, soğuğa, yani yağmurlu denecek bir hafta sonunda biz masadan kalkarken yedi masa dolmuştu. Biz dört farklı mantardan oluşan pizza tercih ettik. Her şey, sunumlar güzeldi. House wine içtik. Bir ikişer kadeh, yarım karaf house wine diyeyim. Kahvelerimizi ikram ettiler sağ olsunlar. Çok keyifliydi, güzeldi. Şimdi konaklayacağımız eve gidiyoruz. Burası benim çok sevdiğim, şimdi altta hemen yazıyorum zaten. Red If Houses. Bu bölgelerde, farklı köylerde farklı evler yapmış, herkese hitap edebilecek bir Airbnb tarzı ev. Ben Samet Bey'e ulaştım. Benden dolayı ulaşırsanız Samet Bey'e selam söyleyin. Kuzey Ege'de bütün bir günü benimle birlikte geçirdiniz ve tamamladınız. Şimdi ne yaptık? Küçük Çetmi köyünde aslında bu amaca uygun bir sofra kurduk. Bir ambiyans yarattık. Bütün gün gezdiğimiz, sizin izlediğiniz yerlerden topladığımız ürünlerle bir minik sofra kurduk. Ateşimiz yanıyor, keyifli. Bu iki kişilik bir ev. Siz dilerseniz dört kişi, altı kişi bu evleri tercih edebilirsiniz. Aşağıya yazıyorum neresi olduğunu.
Benden selam söyleyin Samet Bey'e. Bu evlerin keyfini çıkartın. Kuzey Ege turumuzda, Assos'ta ikinci günümüzde neler mi yaptık? Hemen anlatıyorum. Önce sabah onda Kozlu köyüne gittik. Orada Ali ve İpek isimli iki tane arkadaşımızla buluştuk. Onlar bizlerden çok daha önce buralara göç eden iki tane İstanbullu tanıdığımız, sağ olsunlar hiç üşenmeden bizi köy köy gezdirdiler. Kaç tane arkadaşlarının evini ziyaret ettik. Bizim Murat ve İpek'in evini ziyaret ettik. Böyle burada bir hayat var ve bu hayatı nasıl yaşadıklarını bize anlattılar. Başka bir bölümde de onların hikayesiyle sizlerle olmayı planlıyorum. Biz çok keyif aldık. Hayat Kozlu'da bir kere modern güzel bir kafede, köyün içinde keyif yaptık. Harika yemekler yedik. Oranın sahibi de İngiltere'den buraya gelmiş bir hanımefendiydi. Çok güzel kahvaltı ettik. Bütün bu köyleri gezdikten sonra da Ali bizi Sivrice köyünde, Sivrice koyunda Muammer Usta'ya götürdü. Zaten şimdi görüntüleri göreceksiniz ve bence sizin de canınız isteyecek. İnanılmaz güzel kalamar yedik. Yerli kalamar. Patates kızartması. Bir de küçük balık ne yedik Atılay ya? Sarı kanat. Sarı kanat yedik. Doğanın içinde, sessizlikte müthiş bir gün geçirdik. Herkese teşekkür ediyorum beni takip ettiğiniz için. Buradaki en büyük teşekkür Ali ve İpek'e gidiyor. Hiç yorulmadan, üşenmeden bizi çok güzel gezdirdiler. Ve buradan size veda etmeden önce abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Çünkü sizler için, en çok da kendim için gezmeye devam edeceğim. Veda etmeden önce size tavsiyem, buraya kadar gelmişken imkanınız yettiğince her güzelliği tatmanız. Night Train to Lisbon filminde de söylendiği gibi çok kısa bir süreliğine de olsa hayatımıza sahnelik eden bir yere gittiğimizde ruhumuza yolculuk ederiz. Yolculuk etmeyi atlamayın, ruhunuza iyi gelen şeyleri yapmaktan asla vazgeçmeyin. Beni de takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.